Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Bado. Hepiniz yeni bir Rise Online videosuna hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi sıfırdan Weapon Craft serüvenine bir tane arkadaşın, bir tane arkadaşın da değil, hepimizin aynı dertten müzdarip olduğu konuyla başladık. Dedik ki hadi şu woodcutting'i bir on level yapalım. Zaten bunu konuşmuştuk. Bir daha konuşayım. Hadi woodcutting'i on level yapalım. Sonra ne olduğunu anlamadan hepinizin başına gelen gibi benim de başıma geldi. Hepsini on level yaptım. Sonra iki tanesini yirmi level yaptım. Sonra üç tanesini otuz level yaptım. Hadi meslekleri kasayım falan derken Char ebesinin şeyi gibi oldu işte. Gördüğünüz gibi üç tane otuz level var. Kalanın hepsini yirmi yapacağız. Onunla uğraşıyoruz. Grandmaster bir olduk. Hepsi on level üstü. Şimdi yirmiye kasıyoruz. Durduramıyoruz arkadaşlar. Kendimizi durduramıyoruz. Şuralara harcanan parayı harcamayıp çara yatırsak şu an abartısı bir otuz G B'lik çarımız olurdu. Ama olsun. Biz bu işi seviyoruz. Biz bu işe gönül verdik. Sizler gibi biz de deliler gibi toplama yapıyoruz abi. Hepiniz hoş geldiniz yeni bir Rise Online videosuna. Sıfırdan Weapon Craft bölüm dokuz sanırım. Bölüm dokuzda sizlerleyiz. Videoya başlamadan önce bir önceki video attığınız güzel yorumlar ve beğeniler için çok teşekkür ediyorum abi. Ne kadar yorum o kadar etkileşim. Tartışalım yorumlarda. Okçulara nerf gelmiş. seksen beş beş. Nerf için Dorion'la toplanmışlar. Arkadaşlar seksen beş beş okçuda nerflenecek bir olay değil. Çözülmesi gereken bir bug olduğunu düşünüyorum ben. Oyunda oynayanların yüzde altmış yüzde yetmiş okçu olduğu için böyle bir şey söylemem bayağı düşman kazandırır bana ama düşman kazandırmak değil. Seri seksen beş atmak saçma bir şey abi. Lütfen tamam step back paralı olmamayabilir dediğiniz gibi doğru ama seri seksen beş saçmalıktı. Bir bug'dı, çözülmüş oldu. Bu konuyu çok deşmeyelim. Ne düşünüyorsunuz konu hakkında yorumlarınızı da belirtirseniz sevinirim. Zaten asasları, rogeleri sürekli çakıyorlar. Bildiğiniz gibi biz e, toplama özelliğimiz vardı. Hızlı, daha hızlı topluyorduk bazı şeyleri. Çok hızlı koşuyorsunuz diye siz artık e, onları sıfırlamışlar. Halbuki Haggard'da ata biniyor herkes. Herkesin koşu hızı aynı. Buradan yönetime sesleniyorum. Yapmaları gereken şey çok belli. Yapabiliyorsanız abi D V'de rogelerin toplama hızını düşürün ama Haggard'da diğer yerlerde lütfen eski haline getirin. Çünkü herkes ata biniyor. Craft Premium olan herkeste at var. Herkes aynı hızla koşuyor. Burhan Beyciğim diyoruz. Ve videomuza devam ediyoruz. Like'ımızı attık. Abonemize olduk. Ne yaptık bir de? Oyuneks nokta com'da profile tıkladık. Referans sistemine tıkladık. Ve referans kodunu küçük harflerle Bahadır Akman yapıp kodu doğruladık. Dahil olduğumuz referans Bahadır Akman oldu. Bu işlemi yapan arkadaşlar yorum olarak ben yaptım modu yazarlarsa görüşürüz. Teşekkür ediyorum. Ne yaptık? Biz bir haftada zaten üç gün oyun kapalıydı arkadaşlar. Maalesef güzel bir güncelleme getireceğiz dediler ve sonra patladı. Bir şeyler oldu. Oyun rollback mollback dediler. Harvard'da geri gitti. Şu geldi bu geldi. Bir türlü çözülmedi. Bakım Fare kaçtı herhalde içine, bilmiyorum. Bayağı bir uzun oyundan uzak kaldık ama ne yaptılar? Ee, işte telafi olarak kaybettiğimiz süre kadar premium'u daha fazlasını hatta oyunda eklediler. İşte pot verdiler, X P scroll verdiler. O şekilde ufak da olsa tedavi, teda, e, telafi oldu ama kaybolan günlerimizi bize kimse geri veremez. Yine saçma sapan konuşuyorum. Geçen hafta neydik? Geçen hafta ile şu hafta arasında çok bir farkım yok aslında. Bir Stone Mastery levelini kastım. Bir on beş tane falan on altı tane dalgadan vardı. elli dört tane paramız var. Kaç tane kalmış? dört parça kaldı. Bunları da satacağız. Satamazsınız satamazsınız dediniz arkadaşlar. Hepsini sattım ben neredeyse. Yani e, dokuz M'den sattığım oldu. üç dört tanesine. Kalan hepsini on M dokuz yüz doksan dokuz K'dan tık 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 çektiler. Onun dışında Rough Stone satın aldık bir bin beş yüz tane falan. beş K'ya kadar düşünce ben aldım. Bir level kastım. Onun dışında ne yaptık? Bir G B borcumuz vardı bir pazarcı arkadaşa. Sıfırlamıştık Weapon Craft on altı yaptığımız zaman. Onun borcumuzu geri ödedik. Onun dışında şu an üstümüzde elli dört tane paramız var. Onun dışında satılacak dört tane daha e, bu materyallerden var. Şu ayrı stickleri elimden bir çıkartırsam kırk kırk beş K'ya zaten iki G B'nin üstüne para gelecek ve ben direkt Grandmaster ikiye yöneleceğim. Şu an rotayı komple çeviriyorum arkadaşlar. Hedefim Weapon Smithing yükseltmek değil, Char'ı Grandmaster iki yapmak. O yüzden yine bir hedef, yeni bir yol. Stone Master yirmi çok kolay yapacağız. Jewelcraft hakkında en ufak bir fikrim yok. Boz adayıyla buluşup konuşmam lazım. E, Ruby'leri satın alıp basıp o şekilde versem çok güzel olur. Cooking'i de zor değil. Sadece zaman gerekiyor. Tailoring çok zor olacak. Leatherworking zor değil. E, Armor Smithing zor olacak. Armor Smithing için ufak ufak bugün başlamayı düşünüyorum. Şuradan baktım. Armor Smithing'e. Ne basacağız? beş dakika. E bu da beş dakika. Tamam. Imperial alacağız. Bunları bir şekilde Imperial'leri alacağız. Böyle bunları yanında basıp beş dakikada bir yayında oynarken on beş K, on beş K, on üç K, on üç K X P verecek. Götürebildiğimiz kadar götüreceğiz. Bu o kadar para tutacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. Tabii ki bu stagler, boğarlar, zebralar para tutturacak ama zaten ufak ufak biz ee, skinning'de kasıyoruz. Skinning kasarken yeterince çıkartırız diye düşünüyorum ben. Ama çok düşündüğü her zaman insanın olmuyor. E, nerede bu e, şey vardı? Tailoring. Bunda ne yapacağımı bilmiyorum arkadaşlar. bir dakikaya bin üç yüz X P mi ya da pamuk alıp satmak mı? E, pamukların fiyatları da aynı şekilde. Bakalım bir. Cotton Fiber. Yani sekiz K bilmiyorum bunun boyları ne kadar? yedi buçuk K. Bu biraz tailoring bekleyecek. Diğerlerini yaptıktan sonra tailoring'e de bakarız. Onun dışında ayrı bir hedef var. Bu hafta zaten e, woodcutting'im otuz beş, mining'im de otuz falan da otuz altı otuz bir yaptım. Bu açık çek. Videoyu buraya kadar izlediyseniz zaten beni seviyorsunuzdur. Teşekkür ediyorum abi. Düşüncelerime değer veriyorsunuzdur. O yüzden videoyu bir like atalım. Bir tane de yorum yapalım. İzledim balı bu buraya kadar diye. Şu oyunda bazı şeyleri önden kestirmek çok kolay aslında. Çok kolay. Ve ileride inanılmaz para kazanabileceğiniz bir durum var. Çok güzel paralar kasabileceğiniz bir durum var.
Ney bu durum babacım? Bak. Görüyor musun? Gathering. Ne diyor? kırk, elli, altmış diyor level. Level dört, beş, altı yapabiliyorsun. Şu an maksimum dört oluyor. beş, altı yapamıyorsun. Bu ne demek oluyor? Bu beş ile altı gelecek. E nasıl gelecek? Woodcutting kırk level toplama materyalleri bu oyuna gelecek. Mining, quarrying, arkeoloji hepsinin kırk level, elli level toplamaları bu oyuna gelecek demek arkadaşlar. Yani ilerleyen güncellemelerde biz artık kırk level olursak ağacımız sadece kırk levellerin kesebileceği bir ağaç gelecek. Ve bu acayip değerli olacak. Güzel paralar kasabileceğiz. Şu an tabii ki woodcutting, mining'i kırk olan çok char vardır ama o kadar çok çok fazla değildir. Vardır, satıyordur, oynamıyordur ama sen kırk level olduğun zaman bunda o olay geldiğinde ilk bir haftada iki haftada paranın içinden geçeceksin. O yüzden aranızda woodcutting'i otuz beş kırk olan varsa ya da ben char kasacağım, char alacağım diyenler varsa woodcutting'i, mining'i bir tanesi kırk level olan bir char mutlaka elinin altında bulundursun toplayıcı arkadaşlardan. Ya da otuz level woodcutting mi yaptın? E meslek kasmıyorsan woodcutting'e devam et. D V D, Birchwood, Aspenwood sürekli farmla farmla bunu kırk yap. Bir tanesi en kötü bir tanesi kırk olsun ki yeni güncelleme geldiği zaman sen e, char'ını ona hazırla. Direkt kırk level toplayıver. Bu kırk level olduğunda ne olacak? E, Weapon Smithing gelecek. Unique'lerin ne bileyim şimdi bu unique oluyor. Ne bileyim Elite Plus, işte Unique Plus böyle saçma sapan daha da güçlüleri gelecek. Onun için Woodcutting kırkın materyali olacak. Weapon Smithing yine para edecek. Yine deli paralar kasılacak. Ama tabi ben bunu şöyle geleceğini düşünüyorum açıkçası. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Ee, kırk level şöyle gelecek. Level cap gelecek yeni. Yine komplo teorisi. Bu level cap'imiz seksen beşten doksana ya da doksan beşe o seviyelere gelecek. Orada hem yeni skill'ler, yeni, e, farm noktaları, yeni şeyler gelecek. Dediğim gibi bunlar da gelecek. Mesela doksan level yapacaklar. doksan levelde toplayabilecek. Öyle bir şeyler bu oyuna mutlaka gelecek. Ama ne zaman gelir, nasıl gelir bilmiyorum. Yani şöyle de olabilir. Biz kırk level yaparız. Yeni serverla birlikte eski serverları getirirler. İlk Harvard'a gelir büyük ihtimalle zaten. Sonra buralara da gösterirler. Ama ne zaman gelir? Bu kırk level bilmiyorum. Şunu da bana tartışalım yorumlarda. Sizce kırk level ne zaman gelir? Ya da yeni serverla mı gelir? Nasıl gelir? Yorumlarda buluşalım bakalım. Onun dışında çok fazla söyleyeceğimiz bir şey yok. Şöyle zaten bayağı bir sıkıntılı geçtik bu dönemde. Şu an dediğim gibi bir haftada bir şey yapamadık. altı yüz tane stone bloğumuz var. Stone blokları kasmaya devam edeceğiz. Ama şeyi durduruyorum bir tık. Holy Tree Lumber'ların fiyatı yükseldi çünkü iki M diyor. Hollywood almaya kalksan şu an dört yüz doksan beş beş yüz K. Yani bak dört yüz K'dan buy var. Artık G G olmuş bu. Holy Tree Lumber'larla yani maliyeti on M'e yaklaştı.
Ama eşyaların satışı hala bak mesela sekiz M'e koymuş. E bunları tabii ki ne? Bu adam alıyor on levelden yirmi level yapıyor. Elinde kalıyor. Bunu pazara koyuyor. Satılmayınca K S atıyor. Da görüyor burada sekiz M'e. Bu yedi buçuk M, altı M'e kadar falan vardı. Ama tabii tek tük oluyor. Bunlar satılıyor. Sonra yine on yedi yüze on sekiz yüzlere geliyor. E bunların doğal olarak piyasalarının yükselmesi lazım ama çok kişi de olduğu için çok kolay yükselmez. E maliyetin bir tık üstüne satabilecek olursak basarız. Onun dışında tekrar şuraya yöneleceğim oak planklerle. Smithing'i yirmiye kadar atacağım. Ulan beş dakika önce kırk dokuz kırk sekize vardı, yine süpürmüşler. elli K'da güzel fiyat. Çok da fena değil. Yani Weapon Smithing'i büyük ihtimalle karışık bir şekilde yirmiye atacağız. Armor Smithing'i de oynayarak atacağız. Göreceksiniz zaten. E, Leatherworking çok kolay yapması. Aşırı kolay bunu yapması. Wall Fight. Sadece bunu yapmak saçma olur tabii de. Wall Fight'lar zaten çok ucuz abi. Wall Fight'lar yani altı buçuk K. Şu an pahalı. Bu dört K'ya kadar düşüyor. Bu yüzden görebilirsiniz. üç K'ya kurmuş. Yani çok düştüğünden dolayı rahatça atlarız. Ulan gitti. Şöyle. İşte bir tailoring yoracak bizi. Cooking nasıl olacak bilmiyorum da Jewelcraft yoracak. Jewelcraft, Cooking, Tailoring. Bu üçü bizi yoracak. Diğerleri yormayacak. Bilmiyorum. Grandmaster iki olacağız. Toplayıcı kardeşlerimle aynı çilelerden, aynı dertlerden müzdaripim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.